Senin kaç çocuk var abi?
6 tane. Hepsi de erkek. Niyazi, Farazi, Terazi, Arazi, Mütevazi, Allah'ın cezası.
Defolun gidin hayatımızdan ya, yeter artık. Benim tahammülüm yok. Çık tamam, sinirlerimi bozuyorsun. Ne sakinliği. Bu evde neden her şeyi ben yapmak zorundayım? Sen kendinde misin? Pardon, ne alaka? Sana ne? Of. Allah'ım ya. Sen kim oluyorsun da bana akıl veriyorsun? Ya ne? Gerçekten sana tahammül edemiyorum. Konuşma. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Nefret ediyorum hepsinden. Yüzsüz. Ne mantığından bahsediyorsun sen? Zorunda falan değilim. Sen ne pişkin bir insansın. Nezaketsiz, terbiyesiz. Çık dışarı. Yüzsüz. Bir de utanmadan arıyor. Yalancı. Kes sesini. Kim yalancı pardon? Ne saçmalıyorsun sen ya? Sen kafayı mı yedin? Ağlayacağım, bela mısın sen? Ayrıca bu seni asla ilgilendirmez. Delirdi herhalde. Konuyu kapatıyorum çünkü sinirlerim geriliyor.
Macar prensini öldürmüşsünüz.
Öldürme derken öyle ya planlı bir şey değil. Aniden gelişti, ben bile nasıl
Çok etkilendim. Bu kahraman ülkenin kralıyla bizzat tanışmak istedim.
Gökler şahidim, bir saniye düşünmeden şak diye sapladım kılıcı adamın boynuna. Karışma. Kılım oynadıysa adam değilim. Na burada bunca insanın yüzü var. Bir daha aynı şeyi yapsın, bir daha saplarım. Delirtmeyin beni.
Look, this is güneş. Peki bura nere?
Yozmaygat.
O ne lan?
Yozgat.
Aynen, şurası da Konya. Hatta burası da bizim köy. Ay lan bu ay. Bilim kulübümüzün ilk kuralı yaban TV izlemeyi bırakacaksınız.
Peki ya TikTok?
Çık lan sınıftan.
Onu boş ver James. Bize anlat.
Ay güneş de şöyle dünyanın arasına girerse ne olur?
Alaska'da sabah olur.
Sen boğazlı kazak giyince kendini zeki mi zannediyorsun? Hepiniz mi coğrafya dersini uzaktan aldınız? Allah'ım beynimi seyfle. Şimdi güneş kaça ayrılır? Sabah güneşi, akşam güneşi, bir de Zeki Müren. Güneş. Benim bildiğim güneş. Halının şu köşesi yaz, diğer şu tarafı kış. Oğlum siz yıllardır güneşe ay diye mi baktınız lan yoksa?
Sapsarı ayı nasıl güneş sanalım ya?
Oğlum Mevlana olsam Tanrı şahit usanırdım sizden. Gelmeyin lan derdim. Gitmeniz için elimden geleni yapardım. Daha geriden alacağız. Bakın bu bardak. Bu da telefon.
E hani onlar güneşli aydı?
Beyler, bilgi eğer bir suysa şu anda tam da çölün ortasındayız.
Ma! Ma! Ma!
혹시 아시는 분?
Ver şunu bana.
아시는 분? 아시는 분?
Engiresine.
Abla biraz şeker alabilir miyiz? Hayır tatlım, evde var zaten, tamam mı? Evde yersin. Ama eve gidene kadar tek bir kelime edersen sana şeker vermem. Harika. Hız yaptığınızı biliyorsunuz değil mi hanımefendi? Aa, memur bey, hiç fark etmemişim. Gerçekten üniformanıza bayıldım bu arada. Karım da bayılır. Tamam. Ehliyetinizi alayım. Tamam, bir dakika. Abla biraz şeker...
Ya bir sus be!
뒤로 이렇게? 아, 선생님! 아, 선생님! 왜 타 있어? 왜 바구니에 담겨있어, 이 사람은? 아니야, 이거? 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만.
뒤로 돌려. 거울 보실게요. 이렇게 돌리세요, 뒤로. 그렇죠. 야, 나 이거 재능 있구나.
잠깐만, 이거, 야, 잠깐만, 이거 어떻게 하자는 거지?
아니야? 야, 정말 표정, 표정, 표정. 표정, 표정, 웃어. 여유로운 척.
Dünyada iki şeye zaafım vardır. Birincisi paradır.
İkincisi?
İkincisi de paradır.
Hangi anne çocuğu hakkında daha az yalan söylemeyi başarırsa yarışmayı o kazanır. Yalan makinesini başlatıyorum. Tamam. Benim oğlum 3 yaşında okuma yazmayı söktü.
Doğru.
Benim oğlum 7 yaşında 2 dil biliyordu.
Yalan.
Anne! El alemin çocuğu 3 yaşında başlıyor sen. Benim oğlum üstün zekalılar sınıfına gidiyordu.
Yalan.
Anne ne diyorsun? El alemin çocuğu sen de şey yapmasaydın. Hadi yarışa devam, 1-1. Benim oğlum full sınıf birincisiydi.
Doğru.
Benim oğlum full okul birincisiydi.
Doğru.
Benimki YKS birincisi oldu.
Yalan.
Anne! Benimki Cambridge'i birinci olarak bitirdi. Oha yalan.
Yalan.
Evet. Tesla'nın tasarımını yaparak otomobil dünyasında bir devrim yarattı.
Yalan.
NASA'da işe girerek uzaya roket gönderen ilk Türk.
Yalan.
Küresel ısınmayı durdurarak buzulların erimesini önledi.
Yalan.
Kanserin tedavisini bularak insanlığa çok büyük bir hizmet etti.
Yalan.
Elektriği bularak insanlığa büyük bir hizmet etti benim oğlum.
Yalan.
Kağıdı ve matbaayı benim oğlum buldu.
Yalan.
Mars'a hastane ve yol yaptı.
Benim oğlum evreni 2 günde dolaştı. Oha. Aynı zamanda keman, piyano, aynı zamanda futbol, basketbol, tenis, handbol, voleybol. Anne! Oğlum ne bağırıyorsun? Altını mı doldurdun yine? Anne! Bağırma kulağımda, siktir kız arkadaşına. Anne! Oğlum!
Göre label C5 baba çok kibar. Çiçek alev atar seni.
Ey kızım ey, ey kızım ey. Ben de oğluma kulaklık aldım 300 lira.
Baba bu çalışmıyor ama ya.
Ne demek çalış? Hatice, İnşallah oğlumuz sağır olmuştur Hatice.
Oha çocuğum.
Hatice ben 300 lira para verdim ona Hatice.
Bizim oğlan efendi çocuktur. Zaten giyiminden kuşamından da anlaşılır yani her şeyinde.
Yani öyle evet. Ama siz çocuğunuzun bir Instagram hesabına yine de bir bakın. Ona bir bakın yani.
Hatice. Çocuğun bir ismini bir getirsene bir bakalım.
Bu herhalde.
Anne şu iPad'i verir misin ya? Ne oldu? Şeytan bu halini göreydi tetiği de çekerdi. Oğlum bu ne lan? Ergenlik baba. Sen ergen olmamışsın. Sen erken olmuşsun. Suç bende. Bu tip ne bu? Gerizekalı. Saat kaç oldu hala yok.
Haklısın. Bu sefer gerçekten haklısın. Arkandayım sonuna kadar.
Bu sefer elimden kurtulamayacak. Hiçbir bahanesi uyduramayacak bana bundan sonra işte bak.
Yok, kurtulamayacak.
Gelsin. Hoş geldin oğlum. Ne oluyor be? Saat kaç? Gece 2. Otel mi burası? Sen otellere gece 2'de mi gidiyorsun baba?
Sadık!
Öyle, yok Hatice, Bak Hatice, yok öyle bir şey.
Öyle mi gerçekten? bilmiyorum ya, çocuk doğru söylüyor gibi. Yapıyor musun bunları?
Allah aşkına yok diyorum sana.
Ben bilmiyorum yani gerçekten bu evi bir gözden geçirmemiz lazım.
Saçmalama, olabilir mi öyle bir şeyin ya? Hayır yok. Bak senin yüzünden yine kaçtı işte.
Evet, bunu düşünüyorum.
Yine kurtuldu çocuk senin yüzünden.
Aşkım pazar günü ne giyeyim?
Ben bilmiyorum aşkım. Dolabında saklanmadım, bilmiyorum.
Terbiyesizleşme be.
Tamam şeye giy. Geçen mavi kotun vardı ya.
Onu giyemem, o şişman gösteriyor.
Kırmızıyı giy. Kırmızı vardı.
O da boyumu kısa gösteriyor.
Tamam eteğini giy. Vardı ya bir tane et.
Ha, bacaklarım çarpık gösteriyor o da.
Öyle olabilir misin?
Ne diyorsun ya, öyle miyim ben sence? Ay bir bak istersen bir gör yani.
Tamam sakin ol.
Tanımıyorsun.
Tamam demedim öyle bir şey.
Yok ayrıl o zaman. Bana ne, orada değil yani.
Tamam sakin.
Allah'ım ya.
Ne giyersen giy, bana ne ya?
Selin, Leyla, şu yanınızdaki kızı da alın, kim o?
Berra hocam.
Ne?
Berra.
Berra. Ay babanlara da sorun mu vardı çocuğum, intikam gibi isme bak. <laughs> Neyse. Ben nüfus memuru değilim, beni ilgilendirmez.
Türkiye'de her gün her 20 genç kızdan 38'i ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızın senden izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil. Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır. Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler kötü kötü.
Çocuğumu asla emanet etmeyeceğim idoller 1. Uyumaktan çocuğa bakmaz.
Aç kalırsa mazallah çocuğu yer. Çocuğu kendine aşık eder. Çocuğu boks torbası yapar. Çocuğu sürekli düşürür, yerini ne kırar Allah korusun. Çocuğu da kendine benzetir, yer çekimiyle kavgalı olurlar. Çocuğa dans ettirir.
Abla. Ne? Abla. Ne? Abla. Ne var lan?
Ya abla bir tane kıyafet arıyorum.
Ya ne?
Sırf zengin diye biriyle evlenemezsin Tufan.
Başka neden evlenirsin ki?
Yemek için ağlanır mı aptal? Kendine gel.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu?
Hayır.
Olabilir ama o yine de bir insandır.
Bana zarar veriyorsun.
Ama sana enerji veriyorum.
Sen bana bir bok vermiyorsun.
Yaşamak için sebebin yoksa aileni düşün. Ailemi düşününce daha da erken ölesim geliyor.
Dokunduğum her şeye zarar veriyorum ben doktor. Ne yapmalıyım ben?
Dokunma.
O kadar mı?
Tabii canım.
Kaç yaşındasın sen? 9. 9 mu? 15 zannettim. Geri zekalı gibi durmuyor mu? Öyle sandım başta.
Oynayalım pororoyla.
Burcu neydi senin?
Aslan Burcu'yum.
Çık.
Ne?
Çık çık.
Nasıl ya?
Çık dedim kız sana. Annesinin iyi vardı bunun.
Karnı ağrıyormuş.
Okuldan kaçmak için yapıyor, bırak.
Ya anne hayır okuldan.
Sus konuşma sen.
Sen nasıl benim oğlum
Kız ikinizi gebertirim.
Doktor bey önlüğünüz nerede?
Evde.
Niye?
Kombinleyemiyorum. <laughs> Bunun neyiniz vardı?
İshal oldum.
Yalnız ben ona bakmıyorum.
Ne nasıl?
6 yıl ben bunun için mi okudum?
Sen nasıl bir doktorsun ya?
Ya çık Gerizekalı. Gidince muz falan ye. Şikayet mikayet etme beni ha. Allah seni. Beni estetiğe bağlar mısın? Ha kız, elinde hastalardan dolgu molgu kalırsa bana getir.
Niye?
Alt kata getir.
Tamam da niye?
Yiyeceğim. <laughs>
Gizem sen neler yapıyorsun? Ben bloggerlık yapıyorum. İşte kıyıda köşede kalmış az bilinen yerleri, spesifik lezzetleri sayfamda takipçilerimle paylaşıyorum. Buradan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar şu anda Adana'dayım. Buraya gelirseniz mutlaka Adana kebabı yiyin yani.
Ne oldu? Neye güldünüz? Aklıma geldi. Biz Adana'ya gittik Halil'le. Ya adım attığımız yer sushici ya.
<laughs> O kadar sushicinin arasından sen kebapçıyı nasıl buldun ya?
İşte çok az var. Sıradaki.
Şu anda Paris'teyim ve buraya gelirseniz mutlaka Eyfel Kulesi'ni denemelisiniz.
Ne oldu? Neye güldünüz?
Paris'te biz Eyfel Kulesi'ni denedik de bana tam oldu.
<laughs> Ben burada böyle sıktı biraz.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yok ya ne dalga geçmesi, ben sevdim ama.
Arkadaşlar şu anda İstanbul Sarıyer'deyim ve meşhur Sarıyer bokçusu.
Bokçuya gitmiş. İşin buraya çıkacağı belliydi.
Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben davul müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Sen annen kaç yaşında?
Oo anam sağ 93 yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma.
Merhaba, buyurun.
Sabahtan beri arıyorum, niye açmıyorsun?
Ay sevgilimle kavga ediyordum, kız çok mutsuz.
Ya internetim gitti senin
Bağırma kız bana, benim de sevgilim gitti. Ben senin gibi bağırıyorum. Merhaba, buyurun.
Ya merhaba, şimdi benim...
Ay.
Ne oldu, niye kapattın telefonu?
Sesini hiç beğenmedi. Vallahi tüylerim diken diken oldu.
Hepinizi şikayet edeceğim ben peşinizden.
Bekle, adresin bende, bekle.
Ne oldu, nereye gidiyorsun şimdi?
Ben bunun saçını başını yolmaz mıyım?
Flashback.
Kızlık soyadınızın son iki harfini alabilir miyim?
Beyefendi ben erkeğim, ne kızlık soyadı?
Ay bunu kime soruyorduk kız? Şey, kızınızın soyadı, kızınızın soyadı.
Kardeşim Kızımla soyadım aynı, ne alaka?
Ay ne bileyim ben, kafam karıştı. Kız bunun kızlık soyadını kızına mı soruyor? Aynı soyadı değil.
Neco.
Efendim?
Gel oğlum buraya.
Efendim kanka, ne oldu?
Sen kankanı s**ma geri zekalı çocuk. Oğlum sen nasıl bir kız ayarlamışsın lan bana?
Ya ne vuruyorsun kanka ya? Nesi vardı kızın?
Lan oğlum ben görüşmeye gittim. Ya teyze biraz ötede dur da millet anasıyla çıkıyor sanacak ya. Ya hadi beni kandırdılar, sen nasıl geldin ya?
Bana da kurban olduğum genç yakışıklı aygır gibi biri dediler, ben de geldim.
Ya tam aygır gibi biriyim ama yani sana olmaz teyzem ya. Allah aşkına 4 çocukla buluşmaya gelmişsin ya.
4 değil 5, 5.
Diğeri nerede?
Cezaevinde.
Bir de işim gücüm yok, gideyim ona don atlet taşı. Benle senden olmaz.
Lan hele birbirimizi tanıyak, neden olmaz?
Ya nedenim var abi teyzem, sen 3 sene ölürsün. Ben bu 4 çocuğa bir de içerideki çocuğa nasıl bakacağım? Bir de ben bunlarla uğraşamam.
Abi sen benim yeni babam mısın?
Yok oğlum siktir git. Ben sen babam baban değilim.
Lan bir daha dökme at, bu bıçağı böğrüne saplarım ha.
Ya şuna bir şey söyle bak, bıçak çekiyor ha. Senin koyacağım Neco.